Şimdi bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Şuradan
Oğlum zaten ne anlatıldı anlamında değil. Hepsini parça parça konuşup masaya yatırıyorlar. Ondan bahsediyorum. Zaten part part video bunlar.
şu güneşi tekrar çizeyim. Ve bunun yörüngelerini tekrar çizeyim.
Baba sen niye yine güneş çiziyorsun ama ben de artık savunamıyorum.
Sen şimdi Ali Koç varken o da Fenerbahçe olduğunun hatırına buraları da falansın. Tamam. Demin anlattım. Buraya ya dahil ol. Bence ideali o. Ya kardeşim mücadele et ki edemiyorsun. Edemezsin. Edemezsin. Ya da öyle bir yapı kadro kurarsın ki yapı seninle mücadele edemez. Gücü yetmez yani. Bu üç tanesini anlattım. Peki. O zaman çık buradan abi. Bu yörüngede oynamıyorum ben de. Senin söylediğin gibi. Onu da ne zaman o fırsatta, o tarihi fırsatta 2 Nisan 2024'te 30 bin kişiyi topladın. Oradaki %95'i sana o yetkiyi verecekti.
Lan bir de işin kötü yanı amına koyayım kafayı yedirten kısım ne bize biliyor musunuz? Mesela diyor ya öyle bir kadro kur ki bu sözle verildi bu arada. Öyle bir kadro kur ki yapıyla mücadele et. Lan sanki sanarsın yapıyla mücadele eden kadroyu kuran taraf Galatasaray ama biz değiliz. Mesela düşünsene adam yapıyla mücadele etmiyor mesela Osimhen var. Adam yapıyla mücadele etmiyor. İkinci forveti Icardi. Üçüncü forveti Batshuayi. Mesela şu anda Mikautadze'ye 21 milyon 22 milyon euro şey veriliyor. Paralar veriliyor. Alma. O da çok komik bu arada. Dursun Özbek yani ne yapmaya çalışıyor onu da anlamadım da. Bir gün 18 artı 3 veriyor Mikautadze'ye. Diğer gün 18 artı 2 artı 1 veriyor. Diğer gün direkt düz 21 veriyor. Ondan sonra 17 artı 4 veriyor. Her gün 21 milyonu geçmiyor. Ama her gün aynı teklifi veriyor Lyon'a. Onu da çözemedim. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Kafa karıştırıyor. Yani tam Serdar Ali Çelikler'in dediği gibi ya çok değişik ve anlayamadığımız bir konu bu yani.
Doğum gününü kutlattın. Yemedi yani özetle. O zaman ağlamanın artık bir manası yok. Geriye tek bir tane son bir çözüm kalıyor. Son bir çözüm kalıyor. O da aslında şeye benzer bir çözüm.
Yapının mücadele edemeyeceği kadroya benzer bir çözüm. Avrupa'da başarılı olacaksın abi. Fenerbahçe geçen sene iki tane çok büyük fırsat kaçırdı ve bunun farkında değil.
Az önce sonra söylerim dediği şey buymuş.
Kesinlikle Konferans Ligi'nde çok rahat şampiyon olabilecek konuma gelmişti.
Fenerbahçe geçen sene 2 Nisan 2024'te tarihi bir karar alabilirdi. Bütün bu yörüngeleri bozabilirdi. Sistemi yıkabilirdi. Doğum gününü kutlamayı tercih etti. Olympiakos maçında elenerek de tarihi bir fırsatı kaçırdı.
Ne oldu lan K-Drop'a?
Bunu İsmail Hoca da farkında değil. Hala değil.
Değildi. Ben o zaman da söyledim.
Hala bugün de değil.
Heykeli dikilecekti ya. İsmail Hoca'nın şu anda heykeli vardı Kadıköy'de.
Bugün futbolcular da farkında değil. O günün yöneticileri de farkında değil.
Ha bak, yöneticilerin farkında olmamasını şöyle söyleyeyim.
O günün sağlık ekibi de ya İsmail Hoca da diyor ki yani Fred Minet, herkes o Fred mavisi var ya.
Tamam. Tamam Fred, İrfan Can, ben de yapıyorum öyle işleri, tamam.
İsmail Hoca da diyor ki o ikisi de sakattı kardeşim.
Peki bak tamam ben tamam onu geçtim.
O zaman sağlık heyetinde de problem var. Neyse.
Zaten bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dönüp dolaşıp bakınca geçen sezonki bu akıbete İsmail Hoca hepsinin bütün yöneticilerden çok daha iyi performans sergiledi. Onun bir adını koyalım. Şuna gelelim abi.
Elbette canım tabii.
Ha şuna gelelim abi. Süper Lig'de işte Hulusi Bey'in de X hesabından yazdıklarının geçen senecesi, geçen seneki versiyonu, tamam mı? Biz bu ligde şampiyon yapmazlar. Ben başkan oldukça diyor böyle Ali Bey.
Dedi zaten bunu dedi yani.
Tamam.
Yani benim söylediklerim zaten kendisi söylüyor adam.
Tamam. O zaman lige ağırlık vereceğine bu lig iyi değil bak. İyi yönetilmiyor. Hakemler çok kötü. Bize karşı ayrımcılık, negatif ayrımcılık yapılıyor. Ama konferans liginde ve Avrupa'da yok. Bak ben şampiyon oldum. Yani mücadeleyi kaybettiğin gibi öbür taraftan da kaybediyorsun. Anlatabiliyor muyum? Tabii. Çünkü hangisini yapacağına karar vermiyorsun. Benim bütün Fenerbahçe, bir kere ben dün gördüm o görüntüyü. Üzüldüm. Çünkü biz de zamanında böyle Beşiktaş tribünlerinde özellikle Yeter Artık Seba tezahüratları döneminde o tip tartışmalar yaşadık. Öyle fiziksel mücadele. Maalesef ben de girdim.
Yıldırım Demirören döneminde de yaşandı.
O dönem beni stada aldırmadıkları için ben
Kaç dakika kaldı lan bu arada K-Drop'a? Beşiktaş niye yok başlıkta? Sen kimsin? Oğlum Beşiktaş'ın hangi transfer şeyi var da Beşiktaş yazayım başlığa? Ne var ki şu an Beşiktaş'la ilgili transferde? <laughs> Allah'ım ya. Domuz gibi nefes alan... Sen kimsin diyor bir de ya. Domuz gibi nefes alan kim? Kim abi domuz gibi nefes alan? Kim abi?
Abi herkesin mikrofonu kapalı ki.
Ben miydim o zaman?
He.
Bunu mu demek istiyorsun? Okey o zaman abi, pardon.
12 dakika var bu arada galiba.
Aşkım teşekkür ediyorum. Efendim?
İşte bitiyor. Değil mi?
Ya yok yok.
5'te bitiyor en az 05.
At bana IBAN'ı. Söyle bir de şey yollayayım.
Dahil olamadım.
Alo.
Uzaktan, dışarıda evet.
Ay ben.
Çok oldu canım benim.
Burada
Ben Şenol
Olur böyle şeyler.
ekran konuşuyorduk.
Hoca zamanı da pidecide Şenol Hoca'yı istemeyen Beşiktaşlı'yla da kapıştım ben.
Ya şimdi böyle bir.
Ama buna sebep olan, bak onu söylemek istiyorum. Bu tartışmaya sebep olan bu. Bak Yıldırım Demirören dönemi dediğimde
Şimdi bak sürekli bir tespit ve ağlama var, tamam mı? Bak sürekli bir tespit ve ağlama var. Sürekli bir tespit var.
halbuki bir tespitten
Ne alıyorsun? Ya bir şey almıyorum oğlum. Temizlikçi ablaya para atacağız ya, Allah Allah.
sonra teşhis gelir.
Teşhis olur ve tedavi olur.
Evet, oh.
Yani sürekli bir tespit ve ağlama. Çok basit bir örnek.
Ağlama demeyeyim de mızmızlanma daha kötü bir şey.
Çok çok basit, çok basit, çok basit bir şey söyleyeyim ben.
Ağlasan iyi abi. Rahatlarsın, mızmızlanma.
Daha birkaç hafta evvel Galatasaray Kayseri'yle oynadı. Vay efendim Kayseri Başkanı işte Galatasaray kafilesini Erciyes'e çıkarttı. Tamam. İşte bize de karşılamadı, ağırlamadı. Neydi? Maçtan sonra da negatif açıklama yaptı. Öyle değil mi abi? Ben diyorum ki o yörüngeye girersen ve senin başkanın yörüngenin adamlarından biri olursa seni Erciyes'in zirvesine çıkarır. Mehmet Özhaseki gelir. Yani bırak Ali Çamlı'yı.
Ha, Kayseri'nin en ünlü politikacısı.
Yani en önemli adamı gelir.
İktidar cenahından.
Yani anladın?
Evet, anladım.
Yani ne demek istediğimi biliyor musun? Yani onu anlatmaya çalışıyorum ben. Ha bunu yapmıyor musun? Bunu yapmıyor. Ben yapmayacağım. Ben yap. Peki abi yapma. Çık sistemden abi. Çık sistemden. Yapamadın. Yapamadın. Bir kadro kur. Mücadele edemesinler.
Şimdi oraya gelelim.
Mücadele edemesinler. Ya da boş ver de ki ya ben öyle bir kadro kuracağım ki ligde kardeşim oynamıyorum.
Şimdi oraya gelelim.
Biz çok özür dilerim. Ligde oynamıyorum. Ligde yokum. Lig belli. Öyle demiyor musunuz? Lig belli kardeşim. Ben ligde yedek U19'da, U20'deki arkadaşlarla oynayacağım. Falan filan. Avrupa'da kalır. Ya Fenerbahçe yönetilemiyor Ali'cim. Yönetilemiyor. Hiçbir şey yok. Sürekli tespit ve ağlama. Bak sürekli bir tespit var ve ağlama var.
Bak diyorum ki ağlama olsa bir böyle rahatlarsın ve sonra kafayı topla.
Sürekli bize niye bunu yapıyorsunuz?
Mızmızlık, mızmızlanma varsın.
Ya tamam arkadaş ya size bunu yapıyorlar arkadaşım. Tamam çare ne?
Ya bu ağlayan adam böyle sert çıkar, onu demek istiyorum sonrasında.
Anladım.
Ama devamlı mız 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 karnından konuşarak bu iş Hulusi Belgün'ün hesabından yazdıkları gibi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Peki bir şey söyleyeceğim ha. Peki ben bu kulüp yönetilemiyor diyorum bak. Basketbol şubesi iyi mi abi? Orada da mı yapı var? Euroleague'de de mi yapı var abi?
Bir şey söyleyeceğim bir de, pardon.
Ya bana göre çok özür dilerim. Burayı söylemem lazım.
Peki.
Çok özür dilerim. Ya ben zaten basketbol şubesine bu kadar para harcanmasına karşıyım da.
Ha bunu söyleyeceksin yine böyle modada beni basketbol sever Fenerliler sıkıştıracak, o yüzden engellemeye çalışıyorum.
Madem basketbola bu kadar para harcıyorsun, daha iyisini yapacaksın abi o zaman.
Oğlum basketbola ne kadar para harcanıyor lan bu arada yıllık? Bilen var mı? Hiç araştıran var mı? Ben hiç bakmadım.
30-35 milyon arası. Euro değil mi bu? TL değil.
Basketbol bu arada
TL olamaz zaten.
Euroleague'den alınan para
30-35 milyon euro mu? Söyle Yücel'cim bir daha.
Euroleague'den alınan para yani takımın gelirlerini falan karşılamıyor.
Ya hep kasadan gidiyor yani.
Basketbol hep zarar zarar şu an. Evet.
30-35 milyon euro. Kupayı alsam bile 2 milyon alıyorsun. Sen ciddi misin ya? Euroleague ödülü 2 milyon euro mu?
Evet, çok saçma.
Ya öyle bilet gelir ama bir şey diyeceğim ya, bilet geliridir, o sudur, bu sudur falan fistan.
Oranın sadece şeyi var, itibarı var işte.
Bir 15 milyon euro falan gelmiyor mudur ya forma, bilet geliri, kombine, mombine falan fistan olmuyor mudur? Sponsorudur, o sudur, bu sudur. Ya bir yarısını karşılamaz mı mesela yıllık 30-35 milyonsa? Yok. Kapatılsın amına koyayım.
Ya boş ver kardeşim, Fenerbahçe U20 17 takımı Galatasaray'a 8-1 yenildi ya. Orada da mı yapı var abi?
Kapatılsın.
Bak orada da mı yapı var? Peki bu 8-1 yenilebilir. Olabilir. 16 yaşında çocuklar 16 yaşında diğer çocukları yenebilir. Fenerbahçe, Galatasaray forma giy, bak forma giysinler.
Maalesef doğru.
Gazozuna maç yapsınlar. 8-1 yenildiği zaman birisi hesap sorar. Bak, birisi hesap sorar. U altyapı sorumlusu yönetici kimdir mesela? Ben bilmiyorum. Bilmediğim için. Kimse, ben olsam istifasını isterdim. Altyapı U16 takımının hocası, 17 takımının hocası kim? Gerçekten bilmiyorum. Sadece U17 takımının hocasını değil, bütün altyapı hocalarının yarısını kovardım. Bak yarısını kovardım. En az iki tane futbolcunun şeyini
Sözleşmesini feshederdim.
sözleşmesini feshederdim.
A takıma gelelim mi?
Bu arada ya bunu söylemek lazım.
A takıma
Türkiye'deki altyapı takımlarının mantığı ve mentalitesi asla yurt dışındaki altyapı takımları kadar olmuyor. Mesela ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Türkiye'deki altyapı takımlarının mesela büyük köklü takımlardan bahsediyorum. Şu an Süper Lig'de boy gösteren bütün takımlar ve çok değerli Anadolu köklü kulüplerinin de içine dahil ediyorum. Abi çoğu bu işi para için yapıyor bu arada. Yani diyor ki getirin çocuklarınızı, aylık bize para verin. Biz elimizden geleni yapalım, onları geliştirmeye çalışalım. Ama bize para verin mantığıyla yapılıyor bu iş. Bunu yapmayan belki 2-3 takım falan vardır. Yani Türkiye'deki mantık bu şekilde işliyor. Ya birine kendi haklarını satıyor. Diyor ki sana hak veriyorum. Bizim adımız altında çocukları yetiştirebilirsin ve para toplayabilirsin. Ama ben senden bu paranın yüzdesini alırım diyor mesela.
Mesela yurt dışında ulan adamın altyapısı harbiden. Adam altyapısında durup duramayacak oyuncuları seçiyor. Gerektiğinde de mesela yukarı çıkartıyor. Gerektiğinde B takımına yolluyor. Gerektiğinde daha da geliştirmeye çalışıyor oyuncuyu. Ama bizde ya çok tek tük, imkansız hatta yani. Hani çok ya çok azdır ya. Ya bir elin parmaklarını geçmez yani, anladın mı? Bizde bu iş tamamen para işine dönmüş amına koyayım. Oğlum ne biliyorsun da konuşuyorsun diyorsun da git araştır bak, hepsini göreceksin bak. Hepsini göreceksin. Tamamen mantıkları çocuklarınızı yollayın. İşte şu takım adı altında, bu takım adı altında çocuklarınızı biz yetiştirelim. Bize aylık para yollayın. Çoğu bunu yapıyor bu arada. Çoğu. Bak çoğu bunu yapıyor.
Gelmeyelim.
Ya tamam.
Yani bak altyapı şimdi kulüp yönetilmiyor.
Külliyen kötü yönetiliyor. Söyledim. Tamam.
Dostum anlattığım şeyin akademi olduğunun farkındayım ama altyapısal ya mesela bana Fenerbahçe ve Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan son 3 senede yıldızı parlayan ve hayvan gibi A takıma montelenmiş 5 kişi sayabilir misin her bir takımdan? 5 kişi bak, 5 kişi. Her bir takımdan. Mesela bak hep aynı isimleri sayıyorsunuz. Mesela ayrı ayrı 5 isim asla görmüyoruz. Bundan bahsediyorum. Mesela git bir Barcelona'ya bak. Mesela Barcelona'da, Paris'te falan da ne yapıyor biliyor musun? Türkiye'yi kullanıyor, başka ülkeleri kullanıyor. Diyor ki abi veriyorum sana isim hakkını. Benim adımla akademi kurabilirsin. Ama oradan gelen parayı da ben alırım. Yani isim hakkımı kullandığın için senden para alırım diyor. Mantık olarak. Ama mesela kendi ülkelerinde yine oyuncu takımlarını kurabiliyorlar güzellikle. Yine mesela kendi B takımları ya da işte atıyorum altyapı takımlarını yine iyi oyuncularla doldurabiliyorlar. Ya bundan bahsediyorum yani. Mesela bunu yapabilenlerin en iyisi şu anda Türkiye'de Altınordu. Yanlış değilim değil mi? Yani bu konuda hemfikirizdir diye düşünüyorum.
Altay, Altınordu.
Altay, Altınordu, Gençler Birliği bir nebze. Yani çok fazla yok artık. Hepsi gerçekten işin para tarafına bakıyorlar yani.
Kulüp sadece mızmızlanıyor.
Tamam. A takımı gelelim.
Buyur A takıma gelelim.
Şimdi sen buradan çok güzel noktadan bir daha böyle şey lütfen tahtamıza böyle yazar mısın böyle kadro, öyle bir kadro. Yazın sen demedin mi? Böyle Acun Ilıcalı'yla ittifak yapıp ne dedin? Öyle bir kadro kuracağız ki
Beşiktaş çıkarıyor yine. Beşiktaş'ın çıkarmaktan başka çaresi olmadığı için çıkarıyor zaten. Beşiktaş şu anda transfere falan fistan para ayıramadığı için çıkarıyor zaten. Bundan bahsediyorum. Zorunda çıkarmakta.
Çıkarıyor ama bence değer vermiyorlar ya o kadar ya.
Ki evet mesela ya mesela şunu konuşalım ya arkadaşlar.
Çıkardıkları oyuncular da oynuyor bu arada. Yani bu ne gösteriyor? Evet, oynanabilir. Bu oyuncular geliştirilirse, bu oyuncuların başına gereken eğitimciler verilirse bu çocuklar bir yerlere gelebilir. Ama Türkiye'de bu asla böyle olmadı ki. Yani şimdi kimse kusura bakmasın ama Metehan Baltacı bir maçta kırmızı kart dedi. Taraftarlar ne dedi? Abi böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle devam etmesin. Bir hata payı var. Bir hata payı. Her oyuncu için bu geçerli olduğu için ve her takım da bunun bilincinde olduğu için diyorlar ki abi tamam, genç oyuncu bulursak, yetiştirirsek amenna, gayet güzel oynatalım. Ama çok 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 olmaları lazım. Mesela Beşiktaş'ta da Fenerbahçe'de de Galatasaray'da da bir oyuncu alttan yetişip o takıma monte olması için gerçekten mesela bir Arda Güler ayarında olması lazım. Anladın mı demek istediğimi? Ya da bir Kerem Aktürkoğlu olması lazım. Böyle Başakşehir'den falan fistan gelip. Ya nasıl lan demedik öyle bir şey beyler. Gidin şey maçının yorumlarına bakın ya. Yapmayın, gözünü seveyim. Bir gün bir deyip diğer gün iki demeyin ya. Hangi maçta oğlum Metehan'ın kırmızı yediği maç? Sivas maçı değil miydi?
Sivas.
Ben en az en az 50 yorum gördüm ya.
Hmm.
En az 50 yorum gördüm ya. Tamam, Metehan Baltacı iyi hoş ama bu tecrübede değil. 11'de oynayacak tecrübede değil. Acil transfer denmedi mi beyler? Yapmayın, gözünü seveyim. Hop sen Galatasaraylısın, sen anlat ya.
Öyle abi, acemice bir hareket yaptı. Dedim ben de.
Ya neyin şeyini yapıyorsunuz şu anda yani?
Aa, Asım da dedi diye.
Böyle abi bu işler. Neyi kabul etmiyorsunuz anlamadım.
Herkes
Evet şimdi vallahi hiç fena kadro değil. Onun bir adını koyayım. Yani şu başlayan 11 bu 3-4-1-2 gayet iyiydi. Golü atana kadar. Golü attıktan sonra Mourinho Hoca'yı getirdiğin için takım başına 7-3-0 dizilişinde oynamaya başladı.
Tabii hemen çekti takım hemen.
Bir şey söyleyeceğim. Ali Ece böyle abartıyorsun diyenle bozuşuruz bak. Sert çıkarım.
8 kişi var gol yerken %100 doğru.
Cezanın içinde 7 kişi vardı.
%100.
7-3-0 oynama kodu.
%100. %100.
Tamam mı?
%100 doğru. Bravo.
3-4-1-2 7-3-0 gibi oynadığın için 7'din. Teknik direktörü yok. Böyle sportif direktörü Yılmaz Bal var Hatayspor'da.
Yılmaz kardeşime de selamlar buradan.
Başkanı yok. Ya 10 tane eksiği var. 5 sakat, 5 cezalı.
Küme düştü canım yani. Hatay küme düştü yani.
Maalesef.
Ha.
Abi öne geçtin. Bak şimdi ben Liverpool Manchester United başlamadan önce izliyorum tabii.
Ha, maça geldik.
Ya gayet iyi falan filan. Abi sonra zaten keşke geçmeseydim. Trent'in Onur Bulut, Tarık Çamdal'ı bile aratan o rezil performansını keşke izlemeseydim. Madrid al hayrını gör. Şimdi dönüyorum tekrar. Bir döndüm. Aa, ne oldu abi? Hatayspor büyük baskı mı kurdu? Devre arası oldu Liverpool Manchester United. Hemen geri alıp 15 dakikada gole kadar neler oldu diye izledim. Sonra bir daha.
1-1 oldu ya, bir daha 3-4-1-2. Yani maç 1-0 devam etse o 7-3-0'a devam edecek gibi gözüküyordu Mourinho. Ya olacak iş değil abi. Fenerbahçe'nin sürekli oyun üstünlüğü kurup tamamen rakibi kapatması gerekiyordu şu maçta şu durumdaki Hatay'a karşı. Tempoyu yükseltemediyor. Sadece Dzeko kaç yaşındaki adam bilinçli oynuyor. Ya bak şaka maka 5 tane gol pozisyonu. Niye? Çünkü adam İtalya Serie A'da o yaşta, yani birkaç yıl önce Inter'de de aynısını yapıyordu.
Kamerayı düzelteyim.
Diğer santraforu gol hazırlıyordu adam. Burada da çok güzel ilk goldeki pası. Abi yani en son ne oldu abi? O tempo yükselmedikçe. Önce bir kere böyle tribünleri ikna edecek bir oyun olması gerekiyordu Hatayspor karşısında.
Doğrudur. Fabrizio diyorsa doğrudur.
Yoktu. Sonra böyle kaçırılan gollere, atılan gollere geliriz. Hiç şeye girmeyeceğim, En-Nesyri tartışmalarına falan.
Ya peki mesela dün bunu biz de konuştuk da bunu harbiden chat'e soruyorum. Mesela bence ya evet Mourinho'nun da oyun planı biraz buna yatkın da ben ister istemez karşı Anadolu takımlarının da ister istemez Fenerbahçe'ye karşı daha rahat atak yapabildiklerini düşünüyorum. Ya mesela kastım ne şundan? Abi mesela Galatasaray bir oyunda ağırlığını koymak istediğinde ya da mesela karşı takımı kendi sahasına hapsetmek istediğinde hapsediyor. Tamam mı? Ama mesela Fenerbahçe'de bu Galatasaray kadar değil. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani Fenerbahçe'de mesela geriye düştüğünde, berabere olduğunda maç ağırlığını koyabiliyor. Oyuncular basıyor, her yerde pres, baskı falan fistan oluyor. Ama mesela golü buluyoruz amına koyayım. Tak, ya biz geri çekiliyoruz. Bence geri çekilmiyoruz bu arada. Yine aynı oyun planıyla devam ediyoruz. Ama karşı takım buna bir şey gösterebiliyor. Ya diyor ki amına koyayım ben geri düştüm. Daha ne yapacağım? Ya ne gerek var yaslanmaya? Hadi biz de çıkalım diyor ve çıkıyorlar. Hadi biz de çıkalım diyor ve çıkıyorlar bu arada. Ya biz çekiliyoruz. Bak ya biz çekiliyoruz ya da çekilmeye zorlanıyoruz abi. Bundan başka ya bunun başka bir yorumu olamaz amına koyayım ya. Ya çünkü düşünüyorum. Mesela Hatay maçına örnek verelim. Abi 1-0'dan sonra niye çekilelim ya? Niye çekilelim yani? Ulan adamların 5 eksiği var. Sakat ya da kart cezalısı fark etmez. Zaten çok daha üstün bir oyun oynuyoruz. 2 forvet var sahada. 4-4-2 oynuyoruz. Ha niye çekiliyoruz yani? Ben çekildiğimizi düşünmüyorum abi. Ben çekilmeye zorlandığımızı düşünüyorum. Ben çekilmeye zorlandığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani.
Bir takımın rakibi ne kadar ileride karşılayacağını stoperler belirler. Jrokez, senin stoperlerin ne kadar geriye giderse takım o kadar çekilir. Kendine güvenen kaliteli stoperlerin varsa tüm oyunu ileride oynarsın. Ya mesela Hatay maçından örnek vereceğimizde Djiku ortada, Çağlar sağda, Levent Mercan sol stoper oynuyordu. Yanlış değilim değil mi? 3-4-3 oynuyorduk mantık olarak. Ya mesela bunu da anlamıyorum abi. Hala da anlamış değilim. Madem harbiden çekilmeye yönelik biz yapıyoruz bunu. Ve asla da anlamayacağız herhalde bunu yani. Niye çekiliyoruz abi amına koyayım? Hatay Spor'a karşı niye çekiliyoruz ya?
Ben o 7-3-0'lıyım abi.
Ya niye çekiliyoruz yani?
Rezalet ya.
Neden yani?
Rezalet.
Neden? Ya şey vardı, hatırlarsın sen, Galatasaray'a gelmişti. Zigel. Hatırlıyor musun?
Çok iyi hatırlıyorum.
İç sahada bir maçta böyle 1-0 öne geçti. En geride ve Bülent Korkmaz oynuyor. Bülent Korkmaz böyle yaptı. Tamam artık ya, biraz da biz gidelim dedi. Hoca hayır orada kalın dedi. Bu mu abi gerçekten ya? Ya olur mu canım böyle şey? Ve sonra maçtan sonra da abi ben sana söyleyeyim, en büyük hata şunu da yapmışlar. Mourinho gelir gelmez ya da görüşürken mi artık söylemişler. İşte yapı var. Bize karşı her bir şey falan.
Tabii tabii. Adam da
Ben sana söyleyeyim mi? Belki de var. Belki de var.
evet. Evet.
İyi de Mourinho
Mourinho bahaneyi aldı ya.
bunu sürekli tepe tepe, yani bu var.
Kullandı. Bahaneyi de aldı.